Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir modelle sizlerleyim. Modelim oldukça kolay. Boncuklu bir model. Dilerseniz birlikte geçelim. Modelimi şöyle göstereyim. Kaldığım yerden başlıyorum. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. altı tane boncuk aldım. Sabitledim. Bir zincir çektim. Bir boncuk aldım, kapattım. Altıncı boncuğun arasına girip sabitliyorum. Tekrar bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. Üçüncü kutuya girdim. Kapattım. Tekrar bir zincir, bir örümcek, altı tane boncuk alıyorum. Kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Bir örü, bir boncuk pardon bir boncuk alıp sabitledim. Altılı boncuğun ortasına yerleştirip beşincinin arasına girip kapattım. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. Üçüncü kutuya girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar bir tane daha göstereyim. Bir örümcek kapattım. Altı boncuk alıp sabitledim. Ardından bir zincir çektim. Bir boncuk kapattım. Yine şöyle boncuğun ortasına yerleştirip beşinci boncuğun arasına girip Kapattım. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. Üçüncü kutuya girip kapattım. Modelimizi tamamladık hanımlar. Modelimizin bitmiş son hali bu şekilde. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.